Efendim herkese merhabalar. Kadim Şehir Şanlıurfa programıyla sizlerle birlikteyiz. Sizlere çok güzel bir seri hazırladık. Yaklaşık 14-15 bölümlük bir Kadim Şehir Şanlıurfa serisi hazırladık. Bunları da ilerleyen günlerde sosyal medya hesaplarımızda paylaşacağız. İlk programımızı Halepli Bahçe'den başlıyoruz sevgili izleyenler. Halepli Bahçe Urfa Kalesi'nin eteğinden başlayıp Balıklı Göl'de içine alıp şöyle şehrin kuzeyine doğru ilerleyen 29 bin metrekare alanlık muhteşem bir devasal bir alan. Bu bölge kültürü ve tarihi içinde iç içe geçiren muhteşem bir bölge. Şu anda Arkeoloji Müzesi ve Halepli Bahçe Mozaik Müzesi bu alan içerisinde. Tabii eskiden şu alanda toprak saha vardı. Urfa'nın 11 Nisan Kurtuluş programları burada yapılırdı. Hacca giden vatandaşlarımız buradan araçlarla, otobüslerle giderdi. Luna Park vardı, oyun alanları vardı. Kısacası Halepli Bahçe sokaklarıyla, ağaçlarıyla, bahçesiyle kültür ve tarihin birleştiği bir bölgeydi. Şimdi biz ilk önce Arkeoloji Müzesi'ne, Şanlıurfa Müzesi'ne, Türkiye'nin en büyük 5. müzesine sizlerle beraber giriş yapacağız.
Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi. Şehrin tarihi hakkında bilgi edinmek isterseniz Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ni Şanlıurfa'da gezilecek yerler listenize ekleyebilirsiniz. 1956'da başlayan inşaat süreci sonrasında 1969'da ziyarete açılan müze 2015'te artan eser sayısı nedeniyle daha geniş bir alan için yeniden inşa edildi. Göbeklitepe'ye ait eserlerin yanı sıra Asur, Babil ve Hitit çağlarına ait taş eserler ile eski Tunç dönemine ait mühür baskılı küp parçaları, hayvan figürleri, madeni eşyalar ve takılar sergileniyor.
Balıklı Göl'ün hemen üstünde Urfa evlerinin altında bulunan dünyanın en eski 12.000 yıllık heykeli Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmekte.
Balıklıgöl heykeli. Göbeklitepe ile aynı döneme ait olan 11.500 yaşındaki Urfa adamı veya bilinen adıyla Balıklıgöl heykeli, şimdiye kadar bulunmuş insan boyutlarındaki en eski heykeldir. Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen 1.8 metre boyundaki heykelin gözleri obsidyendendir. Üzerindeki süslemeleri ile dikkat çeken Urfa adamı adeta tarihin tanığıdır.
Efendim, Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde 14 adet ana sergi salonu ve 33 adet canlandırma alanı bulunmaktadır. İlaveten Arkeopark alanında dönemin mimari özelliklerini yansıtan kronolojik olarak sıralanmış yapı örnekleri ve deneysel arkeolojik çalışmalarına uygun kazı eğitim alanında bulunmakta. Efendim, Kadim Şehri Şanlıurfa programının birinci bölümünde Halepli Bahçe bölgesinde bulunan Arkeoloji Müzesi'ni, Şanlıurfa Müzesi'ni sizlerle beraber gezdik. Adım adım attığımız her noktada bir tarih var, bir kültür var, bir miras var. İkinci bölümde Halepli Bahçe Mozaik Müzesi'nde sizlerle birlikte olmak üzere.